C iki H dört bileşiği ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan kovalent yapılı bir bileşiktir. Doğru. Yapısında dört tane özdeş apolar kovalent bağ, iki tane özdeş polar kovalent bağ bulunur. Ancak verilen ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü apolar kovalent bağ aynı ametal atomları olması lazım. Dolayısıyla iki tanesi apolar, dört tanesi polar kovalent bağ içerir. Molekül apolar yapılıdır. Doğru. Merkez atom eşit kuvvetle çekildiği için. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Hidrokarbonların hepsi apolar yapılıydı. Dolayısıyla cevap bir ve üç C seçeneğidir. Karbon ve klor elementi atomlarından oluşan dört atomlu bileşik için verilen yargılardan hangileri doğrudur? dört atomlu olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Karbon dört bağ yapacak, klorlarsa bir bağ yapacak değerlik elektron sayısına göre. Karbonun değerlik elektron sayısı dört olduğu için şöyle Lewis yapısı gösterilir. Klorun değerlik elektron sayısı yedi olduğu için de Lewis yapısı şu şekilde gösterilir. Yani Lewis yapısı dört kar-, dört atomlu yapıya göre ikinci öncüldeki gibidir. Buna göre molekül bakın polar değil apolar karakterlidir eşit çekim olduğu için. Polar ve apolar kovalent bağ içerir. Aynı ametal atomlar arasında apolar, farklı ametal atomlar arasında ise polar kovalent bağ olacağından üçüncü öncülde doğrudur. Bu durumda cevap D seçeneğidir.
Lewis formülü yukarıda verilen molekülle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B şıkkına baktığımızda apolar kovalent bağ sorulmakta. Karbon atomları aynı atomlar olduğu için aynı atomların arasındaki bağlar apolar kovalent bağdır. Bu yüzden B şıkkı doğru. Farklı atomların arasındaki üzerini kırmızıyla çizmiş olduğum üç, dört, beş, altı, yedi tane bağ polar bağdır. Bu yüzden A şıkkının yedi tane olması lazım. Bir alkol olduğu için, bir hidrokarbon dışında yapısında oksijen bulunduğu için molekül bizim için polardır. sekiz tane ortaklanmamış elektron bulunmaktadır. Çift olarak değil, elektron olarak sormuşlar. İşte buradaki yeşille çizdiğim bağa katılmayan elektronların sayısı sekizdir. D şıkkı da doğru. Molekül içindeki bağların tamamı atomların arasında gerçekleştiği için güçlü bağlardır. E şıkkı da doğru. Farklı atomların arasındaki bağların polar kovalent bağ ve toplam yedi tane olmasından dolayı cevabımız A şıkkı olur.
Yukarıda piramit yapı üzerinde gösterilen bileşikler için seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi doğrudur?
Bir hem iyonik hem kovalent bağ içerir demiş. Birin yapısına baktığımız zaman hepsi ametal atomu olduğu için iyonik bağ yoktur. Kova, hepsi kovalent bağdır. iki. Oda koşullarında elektrik akımını iletir demiş. İyonik bağlı bir bileşik görüyoruz. Oda koşullarında katı halde bulunur ve katı halde elektrik akımı iletilmez. üçte moleküller polar karakterdedir. Baktığımız zaman merkez atomda üç tane hidrojen bağlanmış, bir tane de klor bağlanmış. Klorun elektronegatifliği hidrojenlerden farklı olduğu için molekülü polar hale getirmiştir. Bu ifade doğrudur. dört. Suda çözündüğünde alüminyum ve sülfat iyonlarını oluşturur. Ancak bakın sülfatın buradaki yazılımı yanlış verilmiş. Daha doğrusu şöyle, alüminyumun yükü artı üç şeklinde, sülfatın yükü eksi iki şeklinde olmalıydı. Bakın burada yükler yanlış yazılmış. üçte bütün atomlar oktet yapısındadır. Hidrojen dublet yapısında olduğu için bu ifade de yanlıştır. Doğru olan cevap C seçeneğidir.